Direkt sizi gözünüzden anlıyor ve ona göre açılıyor. Sizin hesabınızdan da parayı çekmiş oluyor. Görüyorsunuz şu karmaşıklığa bak. Ve kaç tane hat olduğuna bak. Şu anda anksiyetem tavan yapmış durumda ama her şey yolunda. Trenin renkleri bile size çok fazla bir şekilde hissettiriyor eski zamanlardan kaldığını, Sovyetlerden kaldığını. Hani eğer açık mavide olmasaydık da bu videoyu izleyerek bu videoda anlattıklarımla birlikte çok kolay bir şekilde bulabilirdiniz yolunuzu. Bugünkü görevimizi de tamamladığımıza göre artık videoyu gönül rahatlığıyla Oo, siz de mi buradaydınız abi? Ne kadar uzun süre oldu ya vallahi de. Ama hadi gelin bakalım. Bugün uzun sürenin ardından ilk videomuzu birlikte çekelim. Bugünkü videomuzun konusu Rusya'daki metro ağları. Şu anda metro istasyonunun içindeyim. Sesim biraz daha iyi gelsin diye metronun içine girdim. Şu anda anksiyetem tavan yapmış durumda ama her şey yolunda. Şimdi bu Rusya'daki, daha doğrusu Moskova'daki metro sistemi çok karışık olduğu gibi aslında çok da kolay. Size belli başlı bilgileri verdiğimde siz de bunun bu kadar zor olmadığını, karmaşık olmadığını, aslında çok kolay birkaç ipucuyla tüm sistemi çözebileceğinizi göreceksiniz. Birincisi istasyonun isminin yanındaki renk. Rakamlar çok önemli değil. Onlar sadece sizin kaçıncı istasyonda olduğunuzu gösteriyor. Ama renkler çok önemli. Siz bu renklere göre hareket edeceksiniz. Hadi gelin bakalım daha detaylara geçelim. Tabii size öncelikle bu istasyonlarda nasıl hareket edeceğinizi göstermeden önce nasıl girebileceğinizi göstereyim. Şu şekilde eğer buraya turist olarak geldiyseniz ve hiç biletiniz yoksa burada otomatları görüyorsunuz. Buraya iki tane otomat koymuşlar. Tek seferlik bilet var, 80 ruble, yaklaşık bir 40 Türk lirasına denk geliyor. İki binişlik var, hani gidiş dönüş olarak hesaplıyorsanız 160 ruble. Bir gün veya da 3 gün olarak seçenekler var. Burada tüm gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Mesela bakın, bir gün boyunca tamamen kullandığınızda sınırsız olarak kullanıyorsunuz. 375 ruble. Eğer 3 gün boyunca kullanacaksanız, hani bu tamamen sizin seyahat sürenize bağlı, 720 ruble. Daha sonrasında burada 30 günlük var, 90 günlük var ve tüm yıllık var. Ayrıyeten bakın burada bir sistem var. Şurada görmüş olduğunuz kameralar, eğer siz aplikasyonu kurabilirseniz direkt sizi gözünüzden anlıyor ve ona göre açılıyor. Sizin hesabınızdan da parayı çekmiş oluyor. Tabi şununla şu banka kartına sahipseniz. Şu anda ben şöyle banka kartımı koyuyorum. Açıldı. Demiştim kırmızı. Bakalım hangi hattayız. Bakın yine şurada bir kırmızı görüyorum.
Ve yine burada bir kırmızı hat görüyorum. Biz Metro Olehova istasyondayız. Şimdi gelelim zurnanın zurt dediği yere. Görüyorsunuz şu karmaşıklığa bakın. Ve kaç tane hat olduğuna bakın. Sizin burada yapabileceğiniz aslında en önemli şey kendinizi bulabilmeniz. Siz hangi istasyondasınız? Bunu da nasıl anlayacaksınız? Bakın hepsi normal şekilde, normal fontlarda yazılmışken şurada bulunan Metro Olehovaya istasyonunda bir belirginlik var. Burada vurgulamışlar. Siz buradan yerinizi buldunuz. Tabi hemen şöyle bakıyorsunuz, kırmızı hat nerede? Kırmızı hattan elinizi çizgi çekerek de bulabilirsiniz tabii ki kendinizi. Asıl olay burada başlıyor. Nereye gideceksiniz? Bu nereye gitmek istediklerinizi hepsini ben kendi web sitemde paylaşacağım. Atıyorum mesela biz bugün Moskova City'ye gideceğiz. Çünkü neden? Ben arkadaşıma söyledim ki seni bir teknoloji mağazasına götüreceğim ve teknoloji mağazasına da Moskova City'de gideceğiz. Ama bakıyorum şu anda mesela ben kırmızı hattayım ama Moskova City mavi hatta. Nasıl yapacağım? Şimdi hemen elimle yine kontrolü sağlıyorum. Bakın çizgi çekiyorum direkt elimle. Götürüyorum, götürüyorum, götürüyorum. Bak maviye nereden binebilirim? Yani burada inersem binemem. Mavi hat yok. Belki kahverengiye binebilirim. Veya şurada inersem yeşile binebilirim. Veya da koyu maviye binebilirim. Laciverte binebilirim. Ama ben nerede inmem gerekiyor? Bibliotek Lenin'e. Bakın bu istasyonda inmem gerekiyor. Burada indikten sonra hemen bir istasyon aktarması, maviye geçiyorum. O maviden sonra artık Moskova City'ye gidiyorum. Veya da atıyorum mesela siz neredesiniz? Yeşil hatta olun, tamam mı? Teknopark hattında olun. Siz buradan bindiğinizde atıyorum Planerya'ya istasyonuna gideceksiniz diyelim. Şimdi siz Teknopark'tan indiniz. Yine çizgiyi çekiyorum. Çizgiyle çekiyorum. Nerede bu istasyona binebilirsiniz? Mor istasyona. Nerede bu kesişiyor bu istasyon? Şurada. Tverskaya istasyonunda. Burada iniyorsunuz. Hemen Pushkinskaya istasyonuna geçiyorsunuz. Oradan itibaren de hemen gidiyorsunuz. Olay aslında bu kadar kolay. Hatta size bir bilgi daha vereyim. Hocam hani benim anksiyetem var, ben böyle elimle falan filan takip edemem insanların içinde diyorsanız hemen şuraya geliyorsunuz. Bakın burada bizim kırmızı hattımızın uzunlamasına hani hangi istasyonlardan geçtiğini gösteren bir ekran var. Şimdi biz neredeydik? Alihova'daydık. Alihova'dan biz nereye gideceğiz? Bakın Bibliotek Lenin'e gideceğiz. Neden? Çünkü biz mavi hatta bineceğiz. Bakın görüyorsunuz.
Mavi hat. Buradan sol tarafta ayrıyeten gösteriyor. Mesela senin burada gitmek istediğin yer neresiydi? Atıyorum mordan. Mordan buraya Planerya'ya gitmek istiyorsun, tamam mı? Demek ki biz nerede inmemiz gerekiyor? Alihova'dan bindik. Mor'la neresi birleşiyor? Lubyanka. Lubyanka istasyonunda iniyoruz. Mor hatta geçiyoruz. Mor hattan itibaren de gitmek istediğimiz yere kadar gidiyoruz. Aslında bu kadar kolay bu sistem. Ve mesela Moskova City'ye gitmek isteyecek arkadaşlara da bir bilgi vereyim. Siz burada istasyona bindiğinizde oraya her bu istasyondaki tren Moskova City'ye gitmiyor. Burada bakın gördüğünüz üzere 4A sembollü trenler Moskova City'ye gidiyor. Eğer direkt hani ben zaten bu mavi istasyondayım, her tren oraya gider diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bakın burada görmüş olduğunuz 4 numaralı istasyon düz gidiyor. Kuntsevka'ya kadar gidersiniz valla. Ama tabii bu sadece Moskova City ile alakalı bir durum. Gördüğünüz gibi siz de inceleyebilirsiniz. Ben de şu anda inceliyorum. Başka o şekilde bir durum yok. Hatta eğer şuradan da bakabilirsiniz tabii. Mesela aynı hatta farklı yönlere giden bir tren göremedim ben. Sadece Moskova City için. Bu da bu videonun bonusu, güzel bir bilgisi olsun. Şu anda treni bekliyorum. Tren gelişini de size göstereceğim. Daha sonrasında oraya da trene bineceğiz. Birlikte gideceğiz. Size ayrıyeten Moskova'da hani sadece böyle yepyeni trenler değil, eskiden Sovyetlerden kalma trenler de var. Eğer denk gelirsem de mutlaka onlardan size göstereceğim. Hatta bakın size denk gelirse göstereceğim dedim. Tam da Sovyetlerden kalma bir trene bindik. Güzel bir şans oldu sizin için de bakın. O ses, o doku, böyle renkler. Trenin renkleri bile size çok fazla bir şekilde hissettiriyor eski zamanlardan kaldığını, Sovyetlerden kaldığını. Ama tabii ben bu trenleri sevmiyorum. Hani eğer mesafe kısa olursa böyle çok fazla takılacağınızı sanmıyorum. Hatta böyle biraz daha nostaljik bir deneyim bile yaşayabilirsiniz. Ama mesafe uzun olduğu için ben bir sonraki istasyonda ineceğim ve diğer yeni olan trene binmeyi bekleyeceğim. Evet, burada tren beklemek lüks olabiliyor. <laughs> Evet, bakın hemen 2 dakikada geldi. Şu an burası daha yeni bir metro. Daha burada dijital ekranları falan da var. Mesela onun dijital ekranı yoktu. LED üzerinden gidiyordu. Burada direkt dijital ekran üzerinden sıradaki durağı gösteriyor. Abi hani Rusya'da önce inenlere öncelik tanıyorlardı. Hadi abi ben daha inmeden adam içeri atlamaya çalışıyor. Bu arada şu anda geldiğim istasyon Biblioteka Lenina. Zaten isminden de anlayacağınız gibi Lenin kütüphanesinin olduğu istasyon. Ben şimdi bu videoyu çekerken ayrıyeten aklımda yarınki videoyu da kurguladığım için şu anda önce bir kütüphaneye gideceğim. Ücretli mi, ücretsiz mi, herhangi bir belirli saati var mı, yok mu, onları öğrendikten sonra Moskova City'ye planımızın geri kalanına devam edeceğim. Şimdi size anlatayım. Yine buradan devam edeyim. Siz buradan geldiniz. Daha sonrasında geldiniz, bakıyorsunuz. Şimdi biz nereye gidecektik? Moskova City'ye. Moskova City hangi hat üzerinde? Mavi olan hat üzerinde. Bakın görüyorsunuz. 4 4A. Nereye gidin diyor? İleriye doğru gidin diyor. O zaman biz de ileriye doğru gideceğiz. Hatta bakın. Şu anda biz buradayız. Burası kırmızı hat. Ve yani nereden geldiysek burası kırmızı hat. Şimdi biz buradan geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Mavi hata geçeceğiz. Tabii şimdi Rusya'ya gelmeden önce sadece 2 gününüzü ayırarak Kiril alfabesini öğrenirseniz sizin işinizi aşırı bir şekilde kolaylaştıracaktır. Hani birçok yerde İngilizce, Latin alfabesini kullanmıyorlar bile. Ayrıyeten bakın mesela kütüphaneye doğru giderken size bunu da öğretmiş oldum. Burada çıkışlar var. Mesela nereye çıkmak istediğinize doğru oradan ona göre çıkışlara gitmeniz gerekiyor. Mesela Kremlin'e doğru gideceksiniz. 4 ile 5 çıkışından, yani şu taraftan gitmeniz gerekiyor. Ama eğer benim gibi kütüphaneye gideceksiniz, 2 numaralı çıkış, bakın biblioteka yazıyor. Kütüphane şeyinden çıkmanız gerekiyor. Şimdi biz dışarıya doğru çıkıyoruz. Evet, burada ücretsiz bir şekilde abonelik oluşturabiliyoruz. Daha sonrasında artık pazartesi günü buraya geldiğimde videoyu çekip sizinle paylaşacağım. Artık videomuzun ana konusuna geçebiliriz. Şimdi buradan girdikten sonra artık yolumu ben seçeceğim. 4 numara vardı. Bakın karışabilir dediğim Kuntsevskaya'ya giden.
Sol taraf gösteriyor bakın. Eğer buradan giderseniz Kuntsevkaya'ya giden trenlerin olduğu istasyona geleceksiniz. Yine mavi rakamlardan anlayabiliyoruz. Eğer direkt dümdüz karşıya gidersek bakın görüyorsunuz. Moskova City yazıyor. Direkt oraya gitmiş olacağız. Ama mesela şöyle hemen sağa dönelim. Bakın burada da Arbatskaya, yani Arbat, bu tarihi Arbat Caddesi var. Yani demiştim, önce siz gideceğiniz yeri belirliyorsunuz. Sonra web siteme gidip gitmek istediğiniz yerin hangi istasyonda, hangi renkte olduğunu öğreniyorsunuz. Daha sonrasında bu şekilde tabelaların yanında yazan renklerden, sayılardan yolunuzu çiziyorsunuz. Bakın 4 tam Moscow City buradan geçecek diyor. Bakın şurada gösteriyorlar. 4A'ya bineceğiz Moscow City için. Ha, zaten üstünde de yazıyor Moscow City diye. Ve evet, 4 numaralı çıkıştan Moscow City'ye ulaştık. Ve o meşhur gökdelenlerin olduğu Moscow City'deyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü görevimizi de tamamladığımıza göre artık videoyu gönül rahatlığıyla kapatabilirim. Umarım beğenmişsinizdir. İşinize yarayabilecek bir video olmuştur. Dediğim gibi Moskova her ne kadar dünyanın en kompleks ve en kapsamlı metro ağına sahip olsa da bazı durumlar turistler için çok kötü sonuçlara yol açabiliyor. Ama tabii bu videoda olabildiğince bu tarz kötü durumları minimalize duruma getirmek için neler yapmanız gerektiğini, nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini anlattım. Umarım da videomu beğenmişsinizdir. Hem eğlenceli hem de bilgi verici bir video olmuştur sizin için. Bu tarz videoların devamı için desteklerinizi göstermeniz benim için, benim motivasyonum için çok önemli. Like atmak, abone olmak, yorum atmak, bunların hepsi tabii ki benim motivasyonumu arttıran şeyler ve bu sayede de çok daha fazla detaylı ve daha güzel videolar gelecektir tabii ki. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Sağlıcakla ve seyahatle kalın.